Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yine açıklamalar var ama günün en önemli konusu herhalde ligde yaşanan bir şey. Tabii ligde yaşanan bir şey diye düşünmemek gerekiyor. Gerçekten bu da oldu. Futbol kulübünün başkanı hakeme saldırdı. Bütün dünya gazetelerinde de manşetledik. Tabii biz bunu neden konuşacağız? Futbolda ciddi bir ekonomi içeriyor. Mesela futbol kulüplerinin hisseleri gerçekten çok sert geriledi. Peki dünyaya baktığımızda manşetlere taşındık, bütün gazete manşetlerine. Bunun bize eksi bir getirisi olacak mı? Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhaba sevgili Ebru. Ya şimdi hoca futbol ekonomi ne alaka demeyin. Bakın futbol bir özellikle bizim coğrafyamızda çok eski zamandan beri, daha doğrusu futbol demeyeyim spor, siyasetle iç içedir. Meşhur Nika ihtilali bile stadyumdan çıkmıştır. O işte Bizans, Roma zamanında gladyatörler, araba yarışları, takım karşılaşmaları ve onun etrafında oluşan siyasal birliktelik. Şimdi yani bu topraklarda spor, siyaset ve ekonomi bin yıllardır iç içedir. Şimdi spor, Atatürk ne demiş? Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Şimdi ya Allah aşkına bir yani sahada kavgayı, yani bir sporcunun sahada kavga etmesini bile anlamak mümkün değilken bir kulüp başkanının sahaya girip hakem yumruklamasını, etrafındaki tayfenin de yerde yatan bir insanı tekmelemesi yani kabul edilir bir şey değil.
Tekmelemesi çevresinin, evet.
Hem suç hem de büyük ahlaksızlık. Tabii bunu bir kulübe ya da bir camiaya mal etmek yanlış, öyle bir şey söylemiyorum ama toplumda genel olarak yükselen çürümüşlüğün, ahlaksızlığın ve şiddete meyilli olmanın, her sorunu veya her şeyi şiddetle çözerim, bana da bir şey olmaz özgüveninin yarattığı bir tablo bu. Şimdi siz bu tabloyu dünyaya nasıl anlatırsınız? Yani bir statta bir kulüp başkanı girip hakem dövüyorsa, adamları da yerde yatan bir adamı tekmeliyorsa, mesela hiç alakasız bir konu gibi gelecek ama turist Türkiye'ye gelmeye korkmaz mı? Yani doğru mu? Bak onca polisin, seyircinin gözü önünde böyle bir suç işleyen adamın kulüp başkanı olabildiği, tanınmış bir insan olabildiği, büyük iş adamı olduğu bir yerde turist Türkiye'ye gelir mi?
Evet.
Ya da yabancı yatırımcı gelir mi? Yani <laughs> düşünebiliyor musun? Bu kadar aşikar bir suçu arkasındaki siyasi güce, ilişkilerine, bilmem neyine güvenerek işleyebilen bir insanla diyelim ki yatırım yaptınız. Yarın tartıştınız, sorunu mahkemede çözmek gerekir değil mi? Adam sorunu sokakta kafanı gözünü kırarak çözmeye kalkışmayacağının garantisi var mı?
Evet.
Yok.
Yok.
Bak, hiç alakasız gibi görünüyor değil mi?
Üstelik dünya Türkiye'de böyle insanların yaşadığını, böyle çok sayıda insanın var olduğunu ve Türkiye'de sorunları şiddetle, bireysel şiddetle çözmeye yönelik bir eğilimin çok güçlü olduğunu biliyor. Bunu sadece sporda bilmiyor Ebru. Mesela dizilere bakın, dizilerde de aynı şey. Yani sorununu şiddetle çözen makbul insanların olduğu diziler.
Evet.
Bunlar zengin, güçlü insanlar ve toplumda böyle bir özenti de şey yapıyor. Ya biz sporu çoluk çocuğa örnek olsun, bir ahlak, bir
Kötü şeylere bulaşmasın diye herkes çocuğuna bir spor, bir şey edindirmeye çalışır yani.
düzgün
Çünkü o da ayrı bir ahlaktır.
çalışma.
Evet ve disiplindir.
Sen kulüp başkanın kalkıyor, hakem dövüyor. Hakem kim? Hakem yani sahada adil bir şekilde karar vermekle görevli kişi.
Evet.
Yani bir kulüp başkanı hakemin kararına böyle itiraz etme hakkını bulursa yarın sokakta hakim de döverler, savcı da döverler, işte gazeteci de döverler. Memleket zaten doktorların dövülmesine alıştı.
Zaten dövülüyor, evet.
Yani ve birileri biz doktor dövebiliyoruz artık diye övünüyor. Yani bu ülke baştan ayağa bir çürümüşlük içerisinde, bir şiddet sarmalında debelenip duruluyor. Bunu çözmemiz lazım. Çözmek de mesela bu hareketi yapan, Türkiye'nin itibarını yerle yeksan eden ki bak emin ol bu Türkiye'nin CDS primlerine, yatırımcı ilişkilerine bile yansıyacaktır. Bak turizmine daha ne diyeyim?
Evet, evet. Bunu söyleyen tek ekonomist de siz değilsiniz Murat Bey.
Bu adam
Pek çok ekonomist de aynı şeyleri söylüyor. CDS primlerimize bile yansıyacaktır. Yani ekonomik faturası mutlaka olacaktır.
yansıyacak.
Çok basit görmemek gerekiyor olayı deniliyor, evet.
Yani ülke imajımızı yerle yeksan eden bir olay. Spor gibi ahlakın yüceltildiği, centilmenliğin yüceltildiği, fair play dediğimiz bir şeyde. Üstelik hayır, bu sahadaki genç bir sporcu değil ki yani öfkesine yenilip o anlık işte yüksek adrenalinle falan bir tepki gösteriyor. Ya kulüp başkanısın sen kardeşim. Tamam mı? Koskoca bir kulübün, Ankaragücü çok güçlü ve büyük bir kulüptür. Başkanısın, tanınmış bir iş adamısın vesaire vesaire filan. Milletvekilliği yapmışsın. Bu adam meclise göndermiş bu halk bu adamı. Adam kalkıyor hakem yumrukluyor.
Evet.
Şimdi bunlar çok ağır bir şekilde bedel ödemezlerse Ebru. Yani mesela bu adamın canını en çok yakacak nedir? İşte bu işin mali zararını şeyden adamdan çıkaracaksın. 50 milyon dolar yani servetiyle mütenasip bir manevi ceza ödeteceksin. Yani ve örnek olacak. Eskiler derdi ya, yani ibreti alem için benzer işleri yapacak herkese ibret olması için o kadar ağır cezalandıracaksın ki insanlar diyecek evet Türkiye'de suç işleyen olabilir ama suç işleyen işlediği suçun cezasını görür.
Hı hı.
Bak 2 gün önce motokuryeyi öldüren adam örgütlü bir şekilde kaçırıldı. Bilmem ne Somali devlet başkanının oğluymuş.
Evet.
Belli ki bir örgüt var. Yani sen şurada sokakta bir adamı essen Ağır yaralasan, ölümcül yaralasan o adamın hastaneden taburcu olana kadar işin içinde ölüm riski olduğu için kodesten çıkamazsın Ebru. Ama adam Somali Cumhurbaşkanı oğlu olunca ilk uçakla gidiyor.
Evet, haklısınız.
İşte şiddet, hukuksuzluk, ceza almaması gereken insanlar hapiste. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen çıkarılamıyorlar. Ceza alması gereken adamlar da o şekilde bu şekilde sıyırıyor. Bu da tabii Türkiye'de hukuk düzeninin işlemediğini gösteriyor. Yani dayısı olan yırtıyor, dayısı olmayan en ağır cezalara çarptırılıyor. Baklavacı olan çocuklar hapis yatıyor. Ondan sonra devletten katar katar malı götüren rüşvetçiler, hırsızlar, kentleri parsel parsel satanlar keyif konuşuyor.
Dışarılarda yaşıyor, evet.
Dışarıda geziyor. Yani Türkiye bu işi rayına sokamazsa, şimdi ekonomi nedir? Ekonomi bir güven ilişkisidir. Türkiye'de yatırım yapacak yerli veya yabancı yatırımcı güven ilişkisini görmezse yatırım yapmaz. Şimdi bu Ankara Gücü başkanı gibi bir adamla ticari bir ilişkiye girdiğini düşün.
Evet.
Ne olacak? Doğru mu?
Evet. Doğru, haklısınız.
Bunlardan bir sürü sepet var. O yüzden ekonomiyle arkadaşlar ilgisi bu. Yani hoca futbol üzerine ahkam kesme demeyin. Her şey ekonomiyle ilgilidir. Üstelik de spor endüstrisi bugün dünyada o show business denilen çok büyük bir sistemin bir parçası. Ve genellikle spor bir ülkenin gerçek durumunun aynasıdır. Yani o ülkede hayat nasıl yaşanıyorsa spor da öyle yaşanır. Çok güzel bir göstergedir. Bakın güçlü ve şey ülkeler sporda da güçlüdürler.
Evet.
Olmayan ülkeler sporda da güçsüzdür.
Evet. Peki, yani içeride bile o kadar fark etti ki futbol kulüplerinin hisseleri gerçekten çok sert geriledi. Bütün kulüplerin hisse senetleri. Peki, diğer maddelere geçecek olursak dolarda 3 aydır süregelen böyle günlük sınırlı yükselişler vardı ya, bu sefer 29 seviyesinin üzerini gördü. Yine tarihi zirve diyoruz. Altının ons fiyatı dünkü işlemlerde 3 haftanın en düşük seviyesini test etmesinin ardından bugün toparlanma çabasında ilerliyor diyelim. Diğer taraftan veriler geldi. İnşaat Maliyet Endeksi verisi geldi Murat Bey. Bunu değerlendirmenizi isterim. 2023 yılı Ekim ayında bir önceki aya göre %65.93, bir önceki yılın aynı ayına göre de %2.20 artmış görünüyor. Ondan sonra diyoruz ki ev fiyatları geri gelecek mi?
Şimdi Ebru, geçen gün dehşete düştüm. Bir müteahhit arkadaşla konuşuyordum. Bir levha plywood 3500, 4500 hatta 5000 lira civarına kalitesine bağlı olarak. Plywood inşaatlarda kalıp yapılırken, yani beton dökülecek, demir döşenecek kalıp yapılırken kullanılan işte tahta parçası, odun.
Hı hı.
Ve aşağı yukarı yani orta boylu bir masa boyutunda. Yani böyle çok da büyük falan bir şey değil. Şimdi bunun bir levhası bu fiyat olursa Sen inşaatın 3 milyon 5 milyon olmasının önüne geçemezsin. Bak, inşaatlarda işçilik amele yevmiyesi 1500 lira, usta 2000-2500 lira. Şimdi bunu ben piyasada sadece kitabi olarak işte okuduklarımla falan veya TÜİK amcanın ne dediğine bakarak söylemiyorum. Ben piyasada açarım. Düzenli olarak müteahhit arkadaşlara giderim, otururuz, sohbet ederiz. Çünkü inşaat da Türkiye'de çok önemli bir sektör. Gidişatı anlamaya çalışırım. Malzeme fiyatlarını ve satış fiyatlarını anlamaya çalışırım. Rakamlar böyle. Yani buradaki fiyat artışı düşük bile kalmış. Dolayısıyla şimdi bu önümüzdeki asgari ücret zammıyla beraber daha da artacak doğal olarak. İnşaatın maliyeti artıyorsa satış fiyatının da artacağı kaçınılmaz bir şey. Yani müteahhit eğer zam yapamazsa imalat yapmaz. Yani satamayacağı, zarar edeceği işi niye yapsın? Bu arada bu Airbnb yüzünden kiraların İstanbul gibi yerlerde biraz geri geldiği söyleniyor.
Evet.
Bu olumlu bir haber gibi görünse dahi genel olarak baktığınız zaman Türkiye'nin turizmi açısından çok olumlu değildir. Çünkü bugün dünya turizminin büyük bir kısmı Airbnb gibi kiralık evler üzerinden dönüyor. Özellikle böyle konaklama fiyatlarının çok arttığı ülkelerde Airbnb turist gelmesinin önündeki, hele böyle biraz daha uzun dönemli turist gelmesinin önündeki en büyük fırsattır. Siz bunu baltalarsanız Türkiye'deki turizmi de baltalarsınız. Bunu da söyleyeyim. Yani ev kiraları yüksek mi? Yüksek. Aslında ev kiralarının yüksekliğinden ziyade gelirler çok düşük. Siz bunu dengelemek için başka saçmalıklar yaparsanız bunun bedelini turizm gelirleri ve döviz gelirleriyle ödersiniz. Bunu da söylemiş olayım.
Evet. Yapılan bütün hataların mutlaka bir bedeli oluyor. Futbolda yaşanılanların bedelini hep beraber ödeyeceğiz. İşte buralarda yapılanların bedellerini yine maalesef biz ödüyoruz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Bugünü böyle noktalayalım. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim. Umarım güzel haberlerle karşınızda oluruz yarın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.
Evet. Bu konuda son bir şey daha söyleyeyim. Hakem camiasının yanındayız. Aslında en çok hakaret edilen, en çok aşağılanan, bu da spor adına yapılan işlerden biridir. Halbuki hakemler spor hayatımızın düzgün yürümesi için olmazsa olmaz bir kurumdur, kurumsal şeydir. Hataları olabilir, olabilir. Hatalarının cevabı küfretmek ya da şiddete başvurmak değildir. Zaten Merkez Hakem Komitesi vesaire vesaire bir sürü şey var. Onlar da bu işi emeklerini veriyorlar. Hakemlerin emeğine herkesin saygı göstermesini diliyorum.